Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Ev yapımı lahmacun yapacağız bugün birlikte. Tarifini çok beğeneceksiniz. Bu tam karar oluyor ve çok lezzetli oluyor. İç harcı için malzemelerimi sayıyorum. 250 gram kadar kıyma, bir tane domates, bir tane kuru soğan. Şunlar sonrasından salataya kullanmak için. 2 tane biber, bir çarliston, bir sivri biber, bir de kırmızı biberim var. Bunun yarısını kullanacağım. 2-3 diş sarımsak. Baharatlarım var. Tuz, pul biber, karabiber ve toz kırmızı biber. Hepsinden silme birer çay kaşığı koydum. Bir de salça. Salça, domates ve biberi karıştırdım ben bir yemek kaşığı kadar. Siz dilerseniz sadece domates veya sadece biber de kullanabilirsiniz. Şöyle biraz da maydanozum var. Hamuru için ne kullanacağım? Şöyle 2,5 su bardağı unu bir kaba aldım. Bir su bardağı su kullanacağım. Bir çay kaşığı da tuz. Öncelikle iç harcımızı hazırlayacağız. Şöyle soğanı birkaç parçaya bölüyorum. Robota atacağım. Orada bir güzel ezeceğiz. Bu arada az önce saymayı unuttum. Yarım çay bardağı kadar da sıvı yağ ekleyeceğiz sosa. Robotun sesi bizi rahatsız etmesin diye tabii o arada ben onu kısıyorum. Şimdi biberleri aynı şekilde üzerine atacağız. Domateslerimin ben kabuğunu soyup kullanacağım. Siz de soyun bence. O kabuk sonra tadı bir şekilde fazla, ne kadar fazla yoğunlaştırırsak o kadar çok böyle sonra mide hassasiyeti vesaire problem yaşayabiliyoruz. O yüzden kabuklarını bence soyun. Şöyle biberimi de ekliyorum buraya. Kırmızı biberin yarısını koyduk. Şunun çekirdeklerini ayırıyorum. Evet, şimdi bunları da, hatta sarımsağımızı da atalım. Onun da zamanı şu an olabilir. Şöyle. Maydanozu ekliyorum. Domatesi en sona bırakacağım. Domates sulandıracağı için iyice rahat ezilmesini sağlayacak koyduklarımızın. Maydanozumuzu da içlerine koyalım. Kokusu çok güzel. Yeterli.
Evet, sıra geldi domatese. Bunu da ekleyeceğim. Bu arada sıvı yağımı da çıkardım. Dediğim gibi yarım çay bardağından, yani çok az, yarım çay bardağından bir tık fazla koymuş oldum. Bunları da atalım. Hatta bu aşamada yağı da ekleyebilirsiniz. Evet, hepsini karıştırdım. Şimdi bir tabağa alacağım. Bakın şöyle püre haline geldi. Zaten bunu istiyorduk. Bunu şöyle güzelce bir tabağa alıyorum. Sonra üzerine kıymayı ilave edeceğim. Ve bir güzel onunla da karıştıracağız. Tabii ne kaldı buraya eklemediğimiz? Salça. Şimdi onu burada robota atmadık. Burada atıp karıştırırız. Şöyle salçamızı da ekleyelim. Bunu da bir güzel ezeceğim içinde. Sonra kıymamı da ekleyeceğim. Ve iç harcım hazır olmuş olacak. Ne yapacağım? Bunu bir kenara ayıracağım. Biraz dinlenecek. Yani dinlenmese de çok problem değil ama dinlendirirseniz hani tatlar iyice birbiriyle harmanlanıyor. Daha güzel oluyor. Bunu iyice ezdik. Şimdi kıymamı da ekliyorum. Kıyma benim yarım yağlı. Yani mümkünse yağlı tercih edin. Çok kuru kıyma seçmeyin böyle şeylerde. Köftede, lahmacunda. Şimdi bunu da bir güzel karıştırıyorum. Elinizle de yoğurabilirsiniz. Evet, ben elimle bir güzel yoğurdum. Hemen zaten bir dakikada eriyor. Baharatlarımı ekliyorum. Bunu da yoğuracağım. İç harcım hazır. Bunun üzerini streçle saracağım. Bir kenara kaldıracağım. Bu arada hamurumuzu hazırlayacağız. Bakın yani bir 7-8 dakika oldu. 8 dakikada falan iç harcını hazırlamış olduk. Yani yaklaşık bir yarım saatte tüm malzemeleri hazırlamış olacağız. Sonrası da pişirme. Aslında evde lahmacun yapımı bu kadar kolay. Evet, ellerimi yıkadım, kıymamı kaldırdım. Şimdi hamuru hazırlarken şöyle unun içine bir çay kaşığı kadar tuzumu ekleyeceğim. Sonra suyumuzu ekleyeceğiz. Dediğim gibi bir su bardağı su kullanacağım. Ya, normal oda ısısında su kullanın. Hani öyle soğuk suya falan gerek yok. Bunu bir güzel burada yoğuracağız. Suyu yine de hepsini birden dökmeyin. Yoğurdukça dökün. Hem çamurlaşmamış olsun, hem olası bir şeyi anlarsınız. Yani olası bir kıvam kaçırma durumu olursa anlarsınız. Benim bardağım standart 200 mililitrelik bardaklardan. Hani daha farklı bir ölçü kullanıyorsanız yine de aynı oranla, biz şimdi aynı oranda 2,5 su bardağına bir su bardağı un koymuş olduk. Siz de şunu yaparsınız. Yine hani ebat daha büyükse de daha küçükse de yine aynı oranda kullanırsınız. Bardağın kalanını da ekledim. Yoğurmaya devam ediyorum.
Böyle toparlanıp yumuşak kıvamına gelinceye kadar bütün unu toplayacağız. Hamurumuzu hazırlayacağız. Sonra bunu bir kenarda bir 5 dakika 10 dakika en fazla dinlendireceğiz. Çünkü mayalı olmadığı için çok fazla bekletmemize gerek yok. Sonrasında bezelere ayıracağız ve açmaya başlayacağız. Evet, hamurum toparlandı. Şimdi şuraya biraz un serpeceğim. Bunu bir 5 dakika kadar yoğuracağım. Yanınızda hazırda şöyle biraz un bulundurun hamur yaparken mutlaka. Bunu böyle bir 5 dakika burada yoğuracağım. İyice yumuşayacak. Biraz ne kadar fazla yoğurursanız burada hamur o kadar güzel oluyor. Ama 5 dakika yeterli. Bizim miktarımız da az çünkü. Bu iyice böyle toparlanıp güzel bir kıvama gelecek. Evet, 5 dakikadır yoğuruyorum. Bakın hamurum böyle yumuşacık oldu. Tam kıvama geldi. Görüyor musunuz? Çok güzel toparlandı. Şimdi burada yaklaşık yarım kilo hamur var. Bundan 5 veya 6 tane lahmacun çıkarabilirsiniz. Bunu 6 gibi bir parçaya böldüğümüzde, tabii 80 gram gibi düşündüğümüzde 6 tane veya 5 tane lahmacun, işte birazından bir tık alıp, çünkü tam 80 gram aldığımızda 5 tane çıkıyor. Bir de yarım bir parça kalıyor. O yüzden 75 gramlarda falan bunu ayarlayıp şey yapabilirsiniz. 6 tane çıkarabilirsiniz. Bakın çok güzel oldu hamurum. Şimdi bunu kaba koyacağım. Üstüne nemli bir bez örteceğim. Bir 5 dakika bekleteceğim. Tekrar ilk kabımıza alıyorum. Üstüne. Evet, hamuru dinlendirdik. Şöyle alıyorum. Hala yumuşacık. Şimdi bunu buradan bir güzel toplayacağım. Görüyor musunuz kıvamını? İşte böyle olsun istiyoruz zaten. Şöyle şunları da alıyorum. Evet, bunun artık işimiz bitti. Şuraya yine çok az unlayalım ki yapışmasın. Şimdi bundan bezeler alacağız. Bakın kıvamına bakın. Çok güzel gerçekten. Ben yaptım diye söylemiyorum. Cidden bunu biraz yoğurmanız çok önemli ki yaptığımız zaten oydu. Şöyle özellikle uzun ince yapıyorum ki kopardığımız bezeler yaklaşık birbirine eşit olsun. İsterseniz tartı da kullanabilirsiniz. Bu arada fırınımı 220 derecede açtım. Alt üst ayar açtım. Ama lahmacunu koyarken üstü kapatabilirsiniz. Sadece alttan ısı alabilir. Veya dilerseniz ocakta da yapabilirsiniz. Evet, bunu parçalara böleceğiz.
Dediğim gibi 5 ya da 6 beze çıkarıyor olacağız bundan. Evet, ben şöyle 5 beze aldım. Bunları şimdi şöyle kenara koyacağım. Üzerine yine nemli bez örteceğim ki kurumasın. Şöyle bir tanesini ben size göstermek için şimdi açacağım. Elimde yuvarlıyorum. Tezgahıma bir güzel un serptim. Bunu iyice topladıktan sonra şurada şöyle bir iki iç içe katlıyorum. Bu kadarı yeterli. Bakın yuvarladım. Burada biraz böyle elimle yuvarlıyorum. Sonrasında bu formu verdikten sonra merdane ile, oklavayla, neyle açmak istiyorsanız yine çok hafif unlayın ki dağılmasın. Yuvarlaya yuvarlaya açıyorum. Yapabildiğiniz kadar büyütün. Yani eğer çok inceltemiyorsanız zorlamayın. Böyle büyüteceğim. Gördüğünüz gibi giderek hani yuvarlak formunu da bozmadan açıyoruz. Ya bozarsanız da canınız sağ olsun. En kötü uzun ince bir lahmacun yemiş olursunuz ama yine lahmacun <laughs> yemiş olursunuz. Burada diğer hamurların üstünü yine örtülü tutun ki onlar orada kurumasın. Nemli bezle örtüyoruz. Bakın görüyor musunuz? Büyütebildiğiniz kadar büyütün. Bu kadar açtım, yeterli. Şimdi bir yandan fırın ısınıyordu. Bir yandan da ocağa bir tencere koydum. Eğer hani eş zamanlı yiyelim derseniz kaşıkla veya hani şimdi bu tezgahta olduğu için yapışmamasına da dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü altını unlayın. İstediğiniz hareketle alabilin veya altına bir spatula sokup alabilin. O yüzden çok tezgaha da yapıştırmadan ben şöyle elimle bunu dağıtacağım. İnanın fırıncı, yani lahmacun ustalarımızla tabii yarışmıyoruz ama inanın fırındaki kadar güzel oluyor.
Şöyle şuralara da biraz gezdireceğim. Kenarlarını bir tık boş bırakıyoruz. Şimdi bunu şöyle bir kenara alacağım. Ben diğerlerini açmaya devam edeceğim. Tavam ısınınca bunu tavaya atacağım. İlkini şöyle ocağa aldım. Kısık ateşte kapağını da kapatıyorum. Teflon, granit o bazda bir tencereye koyun lütfen. Bu 8 ile 10 dakika arasında pişiyor olacak. Bu arada nasıl piştiğini görün istiyorum. Bakın kıyma da gayet güzel pişiyor. Alttaki hamur da pişiyor. Bunun şöyle ucunu hafiften kaldırıp hani altının ne durumda olduğunu anlayabilirsiniz. Bakın hala pişiyor. Şu an biz bunu koyalı zaten ne kadar oldu? Bir 5 dakika kadar oldu. 8 ile 10 dakika arasında bu pişecek. Tam böyle fırındaki kıvama da geliyor. Ama koymadan önce mutlaka tencereyi önce ısıtın. Yani hamuru koyduğunuzda o yapışır aksi halde. Onlar orada pişerken tabii bu arada biz söğüşünü hazırlayalım. Şöyle ince ince bunları yarım halka şeklinde doğrayacağız. Sizin içinde sevdiğiniz başka bir şey varsa koyabilirsiniz ama soğan, maydanoz ve domates gayet yeterli geliyor. Soğanı da aynı şekilde doğrayacağım. Maydanozları doğramaya gerek yok. Sadece büyük saplarını koparsanız yeter. Evet, bu koyduğumuza bir bakıyoruz. Bakın altı gayet güzel pişti. Çok fazla burada dikkat edeceğiniz şey kurutmamak. O yüzden kısık ateş. Şöyle bir dakika, 2 dakika daha bekleteceğim ve bunu buradan alacağım. Evet, bunu artık alacağım. Biraz daha durursa kuruyacak. Bakın şöyle altını da göstereyim. Gayet güzel pişti. Böyle hiç yapışmadı gördüğünüz gibi. Kolayca çıkarıyoruz. Şimdi diğerini, son kalanı buraya koyacağım. Harcını direkt tavada yayacağım. Hiç şey yapmadan. Çünkü demin de dediğim gibi bu bekledikçe şey yapabiliyor biliyorsunuz. Hani hamurun üzerine iyice yapışıyor harç. Ve yumuşaklaştıkça bunu yerinden almanız zor oluyor. O yüzden şöyle hemen bakın hamur nasıl pişiyor görüyor musunuz? O iyice kurumadan şöyle elimle dağıtacağım hemen bunu. Evet, dağıttım ve kapağını hemen kapatıyorum. Yine birbirinin üzerine ters koyup bir bez örtersiniz. Hepsi pişene kadar. Böylece sıcak kalır. Evet, pişirdik lahmacunlarımızı. Yanına yeşilliğimiz de hazır. Şöyle bakın. Gayet güzel. Dışı da içi de pişti. Şöyle hemen bir tanesini alalım. Görüyor musunuz? Çıtır çıtır. İçine yeşilliklerimizden koyacağım. Şunu almak istiyorum.
Şöyle biraz domates, biraz da soğan. Seviyorsanız buna bir de limon sıkın. Ben çok severim limonla. Hemen şöyle güzelce dürümünüzü yapıyorsunuz ve afiyetle yiyorsunuz. Lütfen bana yorumlarınızı paylaşmayı unutmayın. Bu tarifi mutlaka denemenizi istiyorum. Herkese şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın.